24 Temmuz 1969'da doğan Jennifer Lopez'in yıldızlarla yazılmış kaderine bir yolculuğa hazır mısınız? Onun doğum haritasındaki natal gezegen katsayıları, hayatını ve kişiliğini nasıl şekillendirdi? Gelin, sahnenin ışıkları ardındaki astrolojik sırları birlikte keşfedelim. 24 Temmuz 1969 doğumlu Jennifer Lopez, Aslan Burcu'nun güçlü enerjisiyle dünyaya geldi. İlk olarak natal Güneş Aslan 6 katsayısına bakıyoruz. Bu ona doğal bir liderlik, sahne ışıklarında parlayan bir aura veriyor. Aslan Güneş artı 6, güçlü bir ego, özgüven ve sahne yeteneği demek. Natal Ay Akrep artı 4. Bu derin duygular, sezgiler ve güçlü bir içsel dönüşüm enerjisi verir. Akrep Ay artı 4, Jennifer'in duygusal yoğunluğunu ve sezgisel gücünü artırır. Natal Merkür Aslan artı 4. Bu, onun iletişim tarzını cesur, yaratıcı ve etkileyici yapıyor. Aslan Merkür artı 4 ile güçlü hitabet, etkileyici şarkı sözleri ve kendini ifade etme yeteneği ön plana çıkar. Natal Venüs İkizler artı 2. İlişkilerde zeka, flörtözlük ve çok yönlülük ön plandadır. Venüs İkizler artı 2, parasını çok yönlü alanlara harcama ve kazanç yollarında çeşitlilik anlamına gelir. Natal Mars Yay artı 5. Onu cesur, enerjik ve maceracı yapar. Mars Yay artı 5 ile hareketli yaşam, sporda başarı, cesaret ve tutku öne çıkar. Natal Jüpiter Terazi artı 7. Bu, büyük şans, adalet duygusu ve uyum enerjisi verir. Terazi Jüpiter artı 7, hukukla barışık, diplomatik, şanslı bir yaşam göstergesidir. Natal Satürn Boğa eksi 1. Burada negatif katsayı iş dünyasında zorlanmaları ve engelleri gösteriyor. Satürn Boğa eksi 1, maddi konularda zaman zaman kısıtlamalar ve yavaş ilerleme anlamına gelir. Natal Uranüs Terazi artı 7. Arkadaş çevresinde özgürlükçü, yaratıcı ve yenilikçi bir ruh vardır.
Uranüs Terazi artı 7, teknolojiyi hızlı kavrama ve yeniliklerle uyum sağlama gücü verir. Natal Neptün Akrep artı 4. Psikolojik derinlik, güçlü sezgi ve rüyaların gücü demek. Akrep Neptün artı 4, Jennifer'in sezgilerle karar verme gücünü artırıyor. Natal Plüto Başak artı 4. Disiplinli dönüşüm, çalışma hayatında köklü değişimler verir. Plüto Başak artı 4, güçlü bir iş disiplini ve detaycılıkla hayatı dönüştürme gücü verir. Artı katsayılı gezegenler onun şansını, enerjisini ve özgüvenini artırıyor. Eksi katsayılı Satürn ise hayatına zaman zaman engeller ve sorumluluk baskısı getiriyor. Natal Ay, onun duygusal dünyasında derin tutkular ve güçlü bağlar kurma isteğini gösteriyor. Natal Venüs ise para kazanma ve ilişkilerde flörtöz, zekice ve çok yönlü bir enerji sunuyor. Natal Mars onun cesur, hareketli ve enerjik tarafını ortaya çıkarıyor. Natal Jüpiter şans ve adalet konularında ona güçlü bir destek sağlıyor. Natal Uranüs ise yenilikçi, yaratıcı ve özgür ruhunu sembolize ediyor. Natal Neptün ve Plüto ise onun derin, ruhsal ve dönüştürücü enerjilerini güçlendiriyor. Jennifer Lopez'in doğum haritası, güçlü bir liderlik, sahne enerjisi, özgür ruh ve derin duygularla dolu. Özetle Jennifer Lopez'in astrolojik haritası, onun dünya sahnesinde bir yıldız olmasının tesadüf olmadığını gösteriyor. Peki, doğum haritası tek başına yeterli mi? Astrolojide her şey bir bütünün parçasıdır. Doğduğunuz gün elbette önemli. Ama doğum saatiniz yükselen burcunuzu, yani hayata bakış pencerenizi belirler. Bu pencere, size bakanların sizi nasıl gördüğünü anlatır. Çevrenizdekiler de sizi değiştirir. Yalnızca doğum anınız değil, yanınızda kim olduğu da önemlidir. Sevdiğiniz kişinin burcu, birlikte olduğunuz insanların elementleri. Su, hava, toprak ya da ateş. Karakterinizin hangi yönü parlayacak, hangisi sönümlenecek? İşte bunu çevreniz belirler. Ama unutmayın, öz aynı kalır. Astrolojik etkiler değişken olabilir. Yükselen burcunuz farklı bir maske taktırabilir. Çevreniz sizi şekillendirebilir. Ama özünüz, yani çekirdekteki karakteriniz hep sabit kalır. Gezegenler ne anlatırsa anlatsın. Siz, kendiniz olmaya devam edersiniz.